Zorundasınız.
Eski İslam bilginleri Kur'an'da yer alan yabancı kökenli kelimeleri kabul etme cesaretini göstermiştir. 10. asrın en büyük İslam tarihçilerinden olan El-Taberi, İbranice, Latince, Yunanca, Farsça, Süryanice ve Habeş dillerinden gelen kelimeleri tek tek belirlemiştir. Ancak buradaki fark Lüksemburg'un yeni anlamlar ortaya koyması, üstelik bunu metnin tartışılması için pek de uygun olmayan bir dönemde yapıyor. Dil uzmanı olan tek bir profesör milyarlarca insanın algısını nasıl değiştirebilir? Bunu yaparken neye dayanıyor? Ve hangi yöntemleri kullanıyor?
Ich bin natürlich bemüht, zunächst einmal
I take into consideration the meaning of the root, the corresponding root in Syriac, or possible misreading.
Kelimelerin kökenini, daha doğrusu Süryanice'de karşılık gelen anlamlarını ve olası yanlış anlamaları göz önünde bulunduruyor.
Misreading in this case means that
Burada noktalama işaretlerinin yapılmadığı bir metnin yanlış şekilde işaretlendiğinden bahsediyor.
the undotted text was dotted wrongly.
Yine aynı şekilde Süryanice olan bir kelimenin yanlışlıkla Arapça metinde de yer alma olasılığı da var.
Then there's also a possibility that a Syriac letter was by mistake written within an Arabic text.
Lüksemburg bu yöntemleri kullanarak Kur'an'ın en az bilinen bölümlerini inceledi. Arapça Kur'an'da Meryem İsa'yı doğurduktan sonra Cebrail'in ona "Üzülme, Rabbin senin alt tarafında bir dere akıttı" dediği buyrulur. Oysa Lüksemburg'un yorumunda "Üzülme, Rabbin doğumunu meşru kılmıştır" deniyor. Bu konuda farklı örnekler de var. Bakara suresi 259. ayette yiyeceğine ve içeceğine bak, bir de eşeğine bak sözleri, şartlarına bak, içinde bulunduğun vaziyete bak şeklinde değiştirilmiştir. Arapça dünyanın sonu geldiğinde insanlar bir adım öne çıkarken, Süryani versiyonda dünya ortadan ayrılıyor. Peki bu farklılıklardan herhangi biri geleneksel İslami kanıyı değiştiriyor mu?
It's certainly not key precepts like the existence of God or afterlife, which is challenged by my interpretation, but many everyday customs.
Anladığım kadarıyla burada asıl sorgulanan şey, Tanrı'nın varlığı veya ahiret gibi önemli konular değil, günlük adetlerdir.
One example is the veil.
Bunun en büyük örneği de peçedir.
The Quranic verse adduced to prove their position talked about khumur, which had to be beaten on the pockets.
Geleneksel Kur'an'da başörtüsüyle ilgili olarak yakalarının üzerine kadar salsınlar şeklinde bir ifade yer alıyor. Bu tartışmalı bir cümle.
The sentence is a bit obscure, but it's usually rendered that it means cover your head and your cleavage.
Ancak temel kanı söz konusu şeyin baş ve göğüs kısmının örtülmesi yönünde.
And if you have a look at the chador, the veil in Iran, for example, it's exactly what is covered.
Ve İran'daki örtünme biçimi olan çarşafa bakarsanız bu yönde bir tablo görürsünüz. Ancak
But with my Syriac interpretation of the verse, my translation is, put your belt around your hips.
aynı ayetin Süryani yorumunda belinizin çevresini örtün gibi bir anlam ortaya çıkıyor.
And the belt was a sign of chastity, also especially used by monks.
Ve bu örtü bekaretin korunması anlamına gelebilir ki bu gerçekten daha anlamlı.
So that makes it much more meaningful.
Lüksemburg'un Kur'an yorumlamasındaki en büyük tepkiyi cennete ilişkin yaptığı yorumlar çekiyor. İran'ın İsfahan şehrindeki 17. asırdan kalma bir saray, cennetin kapılarının güzelliğini anlatmak amacıyla inşa edilmiş. Çölde yaşayan insanların özlemlerini gideren uçsuz bucaksız yemyeşil bahçeler, sürekli akan çeşmeleri ve sayısız hurileriyle birlikte engin bir güzellikle Kur'an'da anlatılıyor. Hatta Kur'an'da yer almayan bir açıklamada, her dürüst erkeğin 72'şer tane huri ile ödüllendirileceği belirtiliyor. Ancak bu durum, Kur'an'daki 7 farklı ayette belirtilen ve her dürüst erkeğin karısıyla birlikte sonsuz bir huzur bulacağı yönündeki vaatle ters düşüyor. Lüksemburg bu çelişkiyi çözdüğünü iddia ediyor.
There is one passage in the Quran dealing with the Huris, in which it says, وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورَ عِينٍ.
Kur'an'da yazan bir bölümde söz konusu dürüst ve erdemli erkeklerden bahsederken, biz onlara iri gözlü güzel hurileri eş olarak vermişizdir deniyor.
We have paired them with dark, wide-eyed ladies. That is the traditional understanding of this verse.
Bu ayetin geleneksel yorumu bu yönde. Ancak işaretlenmemiş metinde noktalamaları farklı yapacak olursanız ortaya çıkan mesajda size kristal kadar berrak salkımlar altında huzur bahşedeceğiz diyor.
If you put the dots on the undotted text a little bit differently, it comes out as, we will make you comfortable under white, clear grapes.
Eğer gerçek anlam buysa intihar bombacısını cennette 72 adet huri değil, bir salkım üzüm bekliyor demektir.
German study, as far as I'm concerned, is very Christian-centric.
Almanların yaptığı çalışmalar son derece Hristiyan merkezlidir ve İncil'in derlenip bir araya getirilişinden esinlenir.
It's influenced by the way Bible has been researched. The Bible and the Quran are not the same.
Ancak İncil ve Kur'an tamamen farklı kitaplardır.
Bazılarına göre bu kadar tartışmalı olmasının sebebi Hristiyan sembolizminden esinlenmiş olmasıdır. Mısır'daki bir manastırda bulunan 5. yüzyıldan kalma bu duvar resmi, baş meleklerin ruhları cennete kabul edişini simgeliyor. Her meleğin bir elinde üzüm salkımı bulunuyor. Diğer ellerinde ise bu üzümler sayesinde arınan ruhları taşıyorlar. Aynı üzüm motifi Suriye Ortodoks Katedrali'ndeki rahiplerin cübbelerinde de görülüyor. Tüm bunlar İsa'nın son akşam yemeğinde havarilerine babasının krallığında onlarla yeniden bir araya gelene kadar bu meyveden yapılan şarabı içmeyeceğine dair verdiği söze dayanıyor.
For us to acknowledge both a cultural, religious, and a theological heritage with Christianity over Judaism is not problematic at all.
Bizim için Hristiyan ve Yahudi geleneklerden gelen kültürel, dini ve teolojik mirası kucaklamak hiç sorun değil.
In fact, it's part of our body politic as Muslims that we must believe and accept those scriptures as being part of the whole corpus of divine revelation from the beginning of time.
Çünkü zaten bir Müslüman olarak tarihin başlangıcından beri gelmiş olan bütün kutsal vahiylere ve kitaplara inanıyoruz. Bunlar bizim kitabımızda var.
Luxemburg çalışmaları her ne kadar ileri gelen akademisyenler tarafından sorgulansa ve tarafsız bir şekilde onaylanmamış olsa da bu fikirlerin yeni ufuklar açtığına, dil bilimcileri cesaretlendirdiğine, arkeolog ve tarihçileri ise bu konulardaki araştırmalarda daha modern araçlar kullanmaya teşvik ettiğine inanıyor. Bazı Müslüman bilginlere göre bu sorgulama isteği Kur'an'ın ruhunda var ve güçlü bir inanca sahip insanlara asla zarar vermez.
This research by Luxemburg and his colleagues doesn't undermine any of the basic tenets, teachings, or principles of Islam.
Luxemburg ve meslektaşlarının yapmış olduğu bu çalışma İslami değerlere, yargılara ve kurallara hiçbir şekilde zarar vermiyor. Yaptığı asıl şey ilginç sorular öne sürmek.
What it does, though, is provide interesting questions.
21. yüzyılda yaşayan ve düşünen Müslümanlar olarak yapmamız gereken tek şey, bize sunduğu bilgileri incelemek ve hiçbir kınama ve ayıplama belirtisi göstermeden bunların tarihi dayanakları mı yoksa Avrupalılara özgü dogmalara mı ait olduğunu anlamak olmalıdır.
We as thinking Muslims, as people of the 21st century, and we can say, yes, let's look at what he provides. Let's not just condemn, but let's also see if this research has a historical base or is it a product of European Orientalism.
Kur'an milyonlarca inanana huzur ve barış getirdi. En alt tabakadan olan köylü ve işçilere, örneği pek az toplumda görülen bir adaletle itibar ve saygı kazandırdı. Farklı ırklardan insanlara kardeşliği ve farklı inançtakilere birlikte uyum içinde yaşamayı öğretti. Müslümanların yaratıcı ve üretken bir yaşam sürdüğü ve başarılarıyla tüm dünyaya katkıda bulunduğu büyük bir medeniyete ilham kaynağı oldu.
Allahu Ekber, Allahu.